Efendim bir haftalık aradan sonra yine birlikteyiz. Bugün de her zaman olduğu gibi hem Türkiye hem dünya gündemini sizler için değerlendireceğiz. FED faiz arttırımı gerçekleştirdi 25 baz puan. Bu faiz arttırımı sonuncusu mu değil mi bunu da konuşacağız. Hepiniz hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin abi. Nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Bitti mi bu iş abi?
Bu iş bitti abi. Bu hafta burada yapacağımız son yayın. Önceki mekanımıza döneceğiz. Nasipse evet aşağı döneceğiz. Şimdi seni böyle sürprizle bir şaşırttım yani.
Evet vallahi dumur oldum ben.
Fed durdu mu? Fed durdu gibi fiyatlıyor piyasa. Yorum da aslında şahin bir duruş. Yani şahin bir duruştan kastımız şahin bir stoplanma. Pause yani. Onu söylüyor. Hawkish pause diyor insanlar. Finalde faiz arttırıyor Fed.
Hı.
Reel getiriler pozitife geçti 2019'dan beri ilk kez.
İnflasyonun üzerine çıktı yani.
Evet, Haziran toplantısında duracağına dair de çok sinyal verdi. Metinde bir sürü şey değiştirdi. Ek politika ayarlamaya ihtiyaç duyulmayabilir gibi şeyler söyledi ve bu onu metinden çıkardıklarını anons etti. Basın toplantısında anons etti. İnsanlar da aslında bunun bir son artırım olacağına dair de beklentiye girdiler. Tahvil getirilerinde bir tık hareket vardı bunun ardından. Ama bakıyorum genel olarak hala resesyon ve bankacılık krizi kaynaklı, yani bankacılık krizi kaynaklı resesyon beklentisi artıyor. Resesyon beklentisinden mütevellit de yıl sonuna doğru faizlerde düşüş hala fiyatlıyor swap piyasası. Dolar tarafında büyük bir hareket yoktu. Dolar endeksi büyük bir hareket yoktu. Gelişmekte olan ülke kurlarında da aman aman bir şey görmedik. Biz bir tık it yiyoruz TL olarak bizim iç dinamiklerimizden. Yayının sonuna doğru onu bir konuşacağız ama gelecek haftaya atmıştık o konuyu. Orada daha fazla irdeleyeceğim ama yayının sonunda birkaç tane şey, ufak tefek bir nokta söyleyip insanların biraz kafasını karıştırmak istiyorum.
Dolar TL ile ilgili.
Dolar TL ile alakalı evet.
Süper.
Aslında baktığımızda Fed'in bankacılık krizine işaret etti. Gerçi biz şu anda bu yayını cuma yapıyoruz. Çarşamba akşamıydı. Yani insanlar dinleyeceğini zaten dinlemiştir Fed'le alakalı. Sen de anlattın bir sürü şey.
Hı hı. Sen de anlattın.
Ben de anlattım. Aynen Ali Hoca'da anlattık.
Hı hı.
Ali Hoca ile anlattık. Yani daha sıkı kredi koşullarının olduğunu söylüyor. Bunun aslında da sıkılaştırıcı bir etkisinde olduğunu insanlar biliyor ve söylüyor. QT tarafında yani quantitative tightening, sıkılaşma, parayı çekme tarafında yine aslında bildiğini okuyor. O tarafta her şey aynı. Son o fiyatlamaya yakın olduğunu baya baya insanlar hissetti ve fiyatladı diyebilirim. Borç tavanı hikayesi sordular. Daha önce de çok kez gündeme gelmişti. Powell'da konuşulmaması bile gerekir bunun dedi. Belki bunun kalkması bile söz konusu olabilir. Yani artık borç tavan olmayabilir. Bu yılki durum biraz tabii farklı. Daha önce borç tavanına vurduğunda kamu harcamaları artık yapılamaz hale geliyor Amerika'da ve sistem duruyor. Daha önce bunun durduğu oldu bu arada. Büyük bir risk olarak okumuyorum ben. Çünkü mutlaka bir yerde anlaşıyorlar yani. Cumhuriyetçiler ve demokratlar bir yerde anlaşıyorlar. Bir hafta önce, bir hafta sonra bir yerde anlaşıyor. Büyük bir kriz buradan çıkmıyor. Bankacılık tarafındaki hikaye biraz sadece şey ilginç. Orada First Republic Bank'i JP Morgan satın aldı. FDIC'nin itelemesiyle diyelim.
İyi yaptı dedi Powell.
Evet, yani iyi yaptı dedi.
Normalde orada 3 tane orta diyelim, orta ölçekli banka var aslında yani. O sıkıntı yaşayan. Bankacılık krizi denince global finansal krize insanların aklı gidiyor. Onunla karşılaştırıyorlar. Bununla alakalı bir sürü şey de yazı da var. Makale okuyorum. Orada diyor ki işte o zamanki yani 2008'deki bankacılık krizindeki toplam varlıkla şu anki varlık 3 tane bankanın varlığı daha yüksek aslında diyor. Tabii orada sistemik başka bir risk vardı. İnsanlar ürettikleri o türev ürünleri, yapılandırılmış ürünleri gidip sigortalattılar. Sigortalayan şirkette AIG'di. AIG Amerikan uçaklarını uçuran sigorta şirketi. Dolayısıyla aslında sistemik başka bir şey ortaya çıkmıştı falan. Aslında kurtarılan oydu yani. Hani bankacılık krizinin ötesinde bir hikayeydi o. Neyse bugüne gelirsek bu First Republic Bank'in JP Morgan tarafından alınması, ha tamam okey, demek ki Fed de diyor ki evet JP Morgan bunu aldı ve iyi oldu. Ha demek ki o tarafta öyle bir şey var, bir duruş var, yöneltiş var gibi okuyor insanlar. Bu okumanın altında da iki tane alt cümle var. Bir tanesi şu. Evet, Fed bankacılık krizinin derinleşmesine izin vermeyecek. Bu var. Bunun da hemen akabinde zaten rate'ler yani faizler bir tık yükseldi. Dolarda büyük bir hareket olmadı. Neden yükseldi? Çünkü dediler ki evet demek ki Fed enflasyonla mücadele için devam edecek bu işe. Diğer okumada şu: Signature Bank, Silicon Valley Bank. Oradaki hikaye de 536 milyar dolar mı ne toplam tüm müşterilerin toplam büyüklükleri. Ve insanlar resesyonu konuşuyor ya Amerika'da. Hem verilerden kaynaklı, ekonomik verilerden kaynaklı, onun yavaşlamasıyla alakalı. Hem de bankacılık krizi hiç olmayan, durduk yere çıkan bir bankacılık krizi. Bu durduk yere değil aslında da işte yine konuşuyoruz bunu.
Yanlış kararlar, yanlış yatırımlar falan filan yani.
Yani şöyle aslında faiz artırımının getirdiği bir sonuç yani bu. Yani hızlı faiz artırımının getirdiği, orada daha önce de konuştuk. Vade uyuşmazlığı, varlık ve yükümlülük uyuşmazlığının akabinde gelen nokta.
Powell da bir özür diledi zaten arada. Bankacılık krizini iyi yönetemedik falan dedi.
Evet aynen. Orada aslında şeyin dışında neden First Republic'in de dışında daha yeni bir tane daha PacWest'e benzer bir şey oldu. İşte orada satış seçeneklerini değerlendireceğiz dedi. Genel olarak baktığımda riskli varlıklarda inanılmaz bir baskı yok. Baskı var ama inanılmaz bir baskı yok Amerika özelinde. Apple'ın işte bilançosu iyi geldi. S&P duruyor. Hala %18, %20'lerde yılbaşından bu yana getirileri. Fena değil yani. Bankacılık endeksi sadece %5 civarında düşmüş durumda Amerika'da. Ama baktığımda all in all evet bir baskı var. Riskli varlıklar tarafında bir baskı var. Fed'in duruyor olması kısmen piyasayı pozitif etkiliyor. ECB de biliyorsun 50 baz puan konuşuluyorken 25 baz puan yaptı. Faiz artırımı yaptı. Globalde ise durmaya yakınız. Yani faiz arttırımları döngüsünü durdurmaya yakınız. Ama henüz orada değiliz'i piyasa görüyor. Çünkü işte ECB'nin 25 baz puanı, Fed'in 25 baz puanı, Avustralya'nın durduk yere faiz arttırması bir kez. Durduk yere değil de yani faiz arttırması. İnsanlar beklemiyorken bunu faiz arttırması.
Ters köşe.
Evet, ha demek ki çünkü burada biz seninle de konuşmuştuk, hem Avustralya'yı konuştuk, Kanada'yı konuştuk. Onlar acaba duruyor mu insanlar demiştik. Henüz orada olmadığını aslında dünyanın görüyor. Hani o yapışkan enflasyonun, petrolü konuşuruz birazdan. O yapışkan enflasyonun kalmaya devam edeceğine dair merkez bankalarındaki o konsensusun da o para politikaları tarafında o kadar da kolay, hemen hızlı faiz indirimine doğru evrilmeyeceğini piyasanın gösterdi. Biz bunu nasıl peki konuşacağız? Biz ne demek bu abi? Biz Ne anlam ifade ediyor?
Ne demek?
Doları fiyatlıyor tabii ki bu. Başta doları fiyatlıyor, kuru fiyatlıyor. Bizim taraftaki kuru fiyatlıyor, altını fiyatlıyor ve bizim için en önemlisi kriptoları fiyatlıyor. Kriptolar için de iki tane aslında temel görüş var. Bir tanesi şu, bu işin ne kadar resesyona evrilip evrilmeyeceğine dair o sorunun cevabıyla aslında bu biraz daha ortaya çıkacak. Ama baktığımda tekrar ben Nasdaq'ta korelasyonun, yani riskli varlıklarla Bitcoin'in olan korelasyonunun yükseldiğini görüyorum. Bitcoin kripto paralar aleminde safe haven, yani güvenli liman olarak alınan, en güvenilir liman olarak aslında düşünülen bir kripto varlık veya varlık, finansal varlık. Neden öyle düşünülüyor? Çünkü Avalanche'da pozitif bir şeyler var. Alibaba ile zannediyorum bir şeyler yapıyorlar cloud tarafında. Ethereum'un güncellemesini konuştuk. Proof of Stake. Ama finalde yine Bitcoin tamamen bağımsız, gerçekten decentralized olan, Ethereum da evet öyle değil ama finalde insanların içinde olduğu en merkeziyetsiz para birimi olarak gördükleri, ellenilemez, işte dokunulamaz, hack edilemez falan filan diye gördükleri.
Patronu belli değil, çıkaran belli değil.
Evet, öyle olduğu için aynen öyle, patronu belli, doğru söyledin. Öyle olduğu için işte güvenli liman olarak düşünülüyor. Nasdaq ve Bitcoin'in korelasyonundan buraya gelmiştik. Dolayısıyla resesyonun oraya doğru gidiyor olması altın gibi davranan bir Bitcoin yerine, yani piyasanın resesyona doğru gidiyor olması altın gibi davranan bir Bitcoin yerine Nasdaq gibi davranan bir Bitcoin, S&P gibi davranan bir Bitcoin ya da kripto varlıklar görmemize sebep olabilir. Bu orta tire uzun vadeli veya daha uzun vadeli olan beklentilerde bir değişiklik yok. Kısa orta vadeyi bir tanımlayayım tekrar istersen.
Hı hı. Çok sevinirim.
Burada orta vade deyince insanlar bazen şey, ne kadar orta acaba, yani 3 yıl orta mı mesela hani?
Ha, bir de hangi coğrafya için? Mesela Türkiye'de kısa bir gün, orta iki, uzun 3 gün gibi şey.
Anladım. Çok güzel bir espri yapardım da şimdi.
Yaptı.
Yok, yapmayacağım abi. <laughs> Kısa, orta, uzun vadeyi böleyim.
Evet.
Birkaç ay hani denebilir yani kısa vade için. Hani 1-3 ay belki diyebiliriz. 6-1 yıl orta vade denilebilir. Hani bu tabii çok değişir. Varlıktan varlık sınıfına göre de değişir. Ama genel olarak algı budur. Bir yıldan uzun vadeye de aslında 1-3 yıl, 5 yıl, 7 yıl neyse işte hani uzun vade olarak yorumlamak lazım. Doğru uzun vade kavramı aslında emeklilik planıdır. Biliyorsun hani bunu konuştuk yani. Hani <laughs> 10 yıl, 15 yıl ve 20 yıl emeklilik planıdır doğru uzun vade. Bir yıl ve sonrası beklentilerde bir değişiklik yok. Orta vadeli beklentiler için de resesyonun içine katmam lazım. Yani resesyon nereye evrileceğine dair olan beklentiyi katmam lazım. Neden 6-1 yıl ve 1 yıl sonrasını birazcık daha masada tutmak istiyorum? Çünkü görüyorum ki senin de söylediğin gibi FED Haziran ayında ve Temmuz'da mevcut sıkı para politikası duruşunu ve retoriğini indirmese dahi ve retoriğini, narratifini, konuşmasını ve metni bir tık daha değiştirecek. Eğer bankacılık krizi daha da büyümezse dahi galiba Goldman'ın ya da GP'nin de bakmalıyım. Temmuz gibi bir resesyon fiyatlıyor onlar.
Goldman.
Goldman mıydı?
Goldman abi.
Goldman Temmuz gibi bir resesyon fiyatlıyor onlar. O Temmuz gibi fiyatlaması hani şöyle demek, o baktıkları işte hem makro indikatörlerden hem fiyatlamadan bunu söylüyorlar. Temmuz gibi fiyatlaması, ona birkaç ay daha buffer koyabilirsin, tampon koyabilirsin. Hani Eylül-Ekim gibi aslında biz daha fazla Fed official'ları, Fed guvernörleri arasında da daha dağılmış bir şey göreceğiz. O yüzden böyle baktığımda da daha sıkı olmayan bir para politikasına doğru bir geçiş görülebilir. Bunun daha çok konuşulduğunu görebiliriz. O yüzden de resesyonun nereye evrileceği, ne kadar sert olacağı bir konu. Neden bunu söylüyorum? Bir taraftan petrol fiyatları düşüyor. Petrole getireyim konuyu. Petrol fiyatları düşüyor. OPEC'e rağmen düşüyor. Çünkü OPEC bundan 3-4 hafta önce ben evet dedi, ben kıstım ben üretimi falan filan dedi.
Sıkılaştı aslında.
Buna rağmen düşüyor. Çin'in açılmasına rağmen düşüyor. Çin'in açılmasına rağmen Çin'deki bazı makro veriler o kadar da yüz güldüren cinsten değil ama bakıyorum birincil, ikincil türevlerine, işte navlun endeksinde o kadar da bir hareket henüz yok. Yani petrol fiyatı düşüyor. O ne demek? Aslında işler kötü gidiyor demek. İşler kötü gidiyor. Acaba kötü mü gidiyor ya? Hiç gemi gezmiyor mu ortalıkta? Navlun endeksine diyor bakacağız. Orada hayır, o kadar da kötü fiyatlamıyor şu an.
1500 doların üstü abi.
Ufak tefek düşüş var. Orada 1545'ten %1 falan düşüş var ama bu da henüz bir şey değil. Yani yılbaşına göre baktığımda da aman aman bir hareket orada yok. Diyeceğim şu, biz Eylül-Ekim gibi daha fazla şeyi duyacağız yani. Mevcut halinden daha gevşek. Gevşek doğru, daha sıkı olmayan bir para politikasıyla karşılaşacağız. Bunu da kripto paralarda yaramasını da bekleyeceğiz.
Avrupa şaşırttı mı seni abi?
Bekleriz. ECB mi?
Evet.
Şaşırtmadı aslında. Yani onlar da aslında sıkı tutuyorlar hala. Söylemlerini sıkı tutuyorlar. Enflasyon vurgusu hala var metinde ve sağlam sağlam var. 25 baz puan arttırdı bu adamlar ECB. Şaşırtmadı. 3.75'e çıkarttı. Hala orada enflasyon vurgusu var. Çok yüksek ve çok uzun süredir var diyor enflasyon. Oradaki o yapışkanlığa vurgu var. Ve piyasanın da ECB'nin Fed kadar hızlı durdurmayacağını da zaten fiyatlıyor o şeyleri. Ya baktığımda swap piyasasına görüyorum. Yıl sonu 2024 başı fiyatlamasına bakıyorum. ECB yani Avrupa Merkez Bankası orada kaya gibi duruyor yani. Yani hemen orada indirecekmiş gibi görmüyorum. Ama yine de değişeceğini düşünüyorum bu arada. Bu söylemin, metnin içindeki içeriğin değişeceğini düşünüyorum. ECB içinde yıl sonuna doğru.
ECB için.
Evet, yıl sonuna doğru değişeceğini düşünüyorum. Bunların da işte altına, dolara, ıvıra kıvıra hepsine pozitif yaramasını bekliyorum yani.
İndirim ne zaman başlar Amerika tarafında sence?
Normalleşme, yani gerçek olması gereken, sanki bugünden baktığımda 2024'ün ikinci çeyreğinde falan olması lazım. İlk çeyreğin sonu veya ilk çeyreğinde hani artık olması lazım yavaş yavaş. Neden?
Yıl sonu beklentin o zaman yok artık.
Güzel sordun. Olması gereken bu yani. Çünkü enflasyonun hala %5'ler etrafında olduğunu biliyoruz. PC'nin %5'ler etrafında olduğunu biliyoruz. Benim kişisel beklentim şuydu. Yılın tepe noktasındaki faizin daha altında bir noktada bitirmesini bekliyorum demiştim.
Altında.
Bunu yapabilir FED ama olması gereken ilk çeyrekte veya bizim bunu daha bold konuşacağımız, altı çizili konuşacağımız şey 2024'ün ilk çeyreğinde olacak. Yani faiz indirim trendinin daha fazla konuşulacağı pencere 2024'ün ilk çeyreği olmasını ben bekliyorum. Çünkü neden? O zaman şeyi görebileceğiz. Faize yaklaşan bir enflasyon görebileceğiz.
Faiz İndirimleri süreci başladığında kriptoda ne olur abi mesela?
Elbette pozitif fiyatlamasını bekleriz. Kriptonun da altının da şunu söyleyebilirim. Kripto için bir 30 bin dolar şu an bir bariyer oldu sanki Bitcoin için. Ethereum için de 2000 dolar bir bariyer oldu sanki. Bunların direnç değil destek olmasını beklerim yılın ikinci yarısında. Bu zaten bir şey söylüyor. Destek olmasını beklerim. Bir de şöyle düşün. Resesyon konuşmaları var. Faiz artırımları hikayesi var. Bankacılık krizini biz konuşuyoruz. Bunun tümüne rağmen 28 bin lira etrafı hala duruyor ve korunuyor. Çünkü metrikler tarafı güçlü abi. İnsanlar hala kripto para alıyorlar, adres yaratıyorlar. Yani orada bakıyorum Fed'in sıkılaştığı dönemde bankacılık endeksi %50 düşmüş 2022 içerisinde ve şu an %50 düşmüş. 2023'te S&P %20 yükselmiş. Bitcoin'de %70 yükselmiş. Bunu bankacılık endeksindeki düşüşü şeyle karşılaştırıyorlar. 2008'deki düşüşle karşılaştırıyorlar. Orada %85 düşmüş bankacılık endeksi. 2020'deki hikaye ise %50'lerde. Yani genel olarak şunu söyleyebilirim. Bu hani yumuşak iniş ya da bir resesyon, faiz indirimi döngüsü trendi. Bunlarda farklı farklı girdilerde nette pozitif etkilenmesini, eğer çok kötü bir resesyonla karşılaşılmazsa pozitif etkilenmesini beklerim. Kriptoların genelini pozitif fiyatlamasını beklerim. Çünkü neredeyiz biz? Pivota yakınız, terminal rate'e yakınız, duracağı noktaya Fed'in yakınız. Bundan sonrası yokuş aşağı yani. Hani tam öyle yorumlamak lazım.
Tebrik ediyorum tekrar seni. İki tane cuk atış yaptın yine geçen haftadan.
Ne?
Altın onsla ilgili.
Hı hı.
Yani tekrar 2000 doların üzerine çıkıp orayı bir rekoru bir zorlayabilir demiştin geçen hafta videoda.
Hı hı. Hı hı.
Bir de kriptoda, Bitcoin'de bir 30'u görüp biraz geri çekilebilir, tekrar 30'un üzerine doğru zorlayabilir demiştin. İkisi de birebir gerçekleşti. Kısa vadeyi konuşuyoruz o zaman.
TL için aykırı bir yorumum olacak yayının sonuna doğru.
Ha, onu ayrıca alacağım.
Onu bir söyleyeceğim.
O önemli.
Onun dışında bakıyorum. Şunu söyleyebilirim sadece. Resesyonun bir çıktısı da şu olabilir. Abi, resesyonun bir çıktısı da şu olabilir. Altın konuşuyoruz. Altın bölü Bitcoin ya da Bitcoin bölü altın gibi rasyolara da bakıyoruz. Yumuşak iniş ya da resesyon diyoruz ya. Piyasanın canını sıkan, işte Nasdaq'ı sattıran daha çok, teknoloji hisselerini sattıran bir noktaya doğru giderse resesyon, o zaman altının da Bitcoin'i ya da kripto paraları outperform etmesini, ondan daha iyi performans göstermesini bekleyebiliriz. Altının özelinde baktığımda merkez bankalarının 2022'nin son çeyreğindeki kadar iştahlı olmadığını görüyorum şu anda. O kadar da almıyorlar. Bizimkiler satıyor. Onlar ayrı bir kenarda zaten de hani 100 ton olmuş o.
100 ton mu olmuş?
Evet.
Var.
2022'deki kadar iştahlı olmadıklarını görüyorum. Hindistan tarafındaki altın mücevherat talebinin bir miktar düştüğünü görüyorum. Bu zaten şu anki hani daha da fazla gidemeyişinin sebebi bu. Çin tarafında ki onlar dünya mücevherat talebinin %40'ını oluşturuyormuş abiler. Onlarda hala bir tık şey var. Altın fiyatlarını destekliyor. Ama bu sürecin yani işte Fed'i konuşuyoruz, ECB'yi konuşuyoruz. Tepe faiz oranlarına yakın olma durumunun hikayesinin altını desteklemesini bekliyorum. Gelecek dönemde eğer iş dediğim gibi daha da bozulur ve resesyona doğru kayarsa bunun da Bitcoin bölü altın rasyosunda altının lehine bir tarafa doğru evrilmesini beklerim.
Dolar TL.
Ters köşe yapacağım. Gelecek yayında da bunun üstünden tekrar bir geçeriz. Bakıyorum abi 2-3 tane şeye. Şimdi forward kura bakıyorum dolar TL'nin. Bir aylık faizine bakıyorum.
Bir aylık oynaklığına bakıyorum bunun. Onların hepsi patlamış durumda. Orası dağılmış orası yani. %130 faiz fiyatlıyor forward. 50'lere çıkmış implied vol'u şeyin bir aylık dolar TL'nin. Biz niye böyleyiz ya? Acaba bu hikaye nerede başladı? Biz bir yerlerde saçmalamaya başladık. Merkez Bankası başkanlarını kovmaya başladık. Bir şeyle karşılaştırmamız lazım. Öyle değil mi?
Hı, doğru.
Yani biz bunu bir şey tutmamız lazım. Bir şeyle yani bir çıpay, bir benchmark'ta bir şeyle karşılaştırmamız lazım.
Çıpa.
Karşılaştırma için de elbette bizim ligimizdeki bakıyoruz. Yani Brezilya, Endonezya, işte Hindistan'a falan filan bakıyorum. Onlarla bir yerden bakmak lazım. Yani 2 aylık pencerede baktığında bir sonuç elde edemeyebilirsin belki. Doğru noktadan, doğru bir start noktasından, başlangıç noktasından bakman lazım. O start noktasında pandeminin başı olarak alıyorum yani. Çünkü o zamandan itibaren insanlar gevşedi, sıkılaştı. Daha sıkılaşmamız gerekiyordu, sıkılaşmadık. Onlar doğrularını yaptı veya belki onlar da yanlışlarını yaptı. Onların da finans müsteşarlarını, bakanlarını falan kovdular ya da Merkez Bankası başkanlarını zorladılar falan. Baktığımda 1 Mart 2020'den bu yana baktığımda, normalize ettiğimde TL'nin performansını, TL inanılmaz dayak yemiş durumda yani. İnanılmaz dayak yemiş durumda. Neye karşı? Real'de o kadar işler kötü gitmemiş. Zar'da o kadar işler kötü gitmemiş yani. Şeyde ne denir? Endonezya'da rupilerin ikisinde de, Endonezya ve Hindistan. Oralarda işler kötü gitmemiş. Bir acayip dayak yiyen biziz, bir de peso. Bu da bana şunu <laughs> düşündürtüyor. Seçim sonrasında bunu gelecek hafta daha derinlemesine anlatmak istiyorum. Oradan da yine kripto konuşacağız elbette. Daha normalize olan bir para politikasına dönüldüğünde kur bir kere hit yiyecek, o kesin. Yani kapı açıldığında kur bir hit yiyecek. 25 mi?
Yukarıya.
Evet, yani 25 mi olacak, 28 mi olacak onu bilmiyorum. Yani 30 da olabilir, 35 de olabilir. Bilmiyorum. Nerede overshoot edeceğini bilmiyorum yani. Hani aşırı fiyatlama nerede duracağını bilmiyorum. Ama o durduğu yerde oturup düşünüp sakinleşmek lazım. Çünkü o oraya gittiğinde faiz arttırmaya biz de başlayacağız. Faiz arttırdığımız noktada da hazır Fed'in ve global piyasanın, yani seçim Mayıs'ın işte bir hafta sonra seçim, haftaya bugünler yani. İnsanların işte bakanlıkları devralıp bürokratik ekiplerini kurup hadi bismillah deyip işe başlamaları da en az birkaç hafta ve bir ay. Doğru mu? Hani Haziran ayı falan.
Doğru.
Dolayısıyla biz aslında bunu Temmuz, Eylül, Ekim, Kasım'dan itibaren konuşmaya başlayacağız. Evet, bir şeyler oluyor, düzeltiyor veya düzelmese de bile biraz bozmak zorundayız falanı o zamanlar konuşmaya başlayacağız. O vadeye geldiğimizde biz globalde, o yüzden Fed'e o kadar vurgu yaptım. Genel olarak para politikalarının gevşemeye teşne olduğunu okumaya başlayacağız. Bu da şu demek: faiz artırmış bir TL, emsallerine göre çok dayak yemiş bir TL ve globalde de aslında yavaş yavaş faiz indirimine doğru giden bir global para piyasası, merkez bankacılığı var diyelim, para piyasası demeyelim, merkez bank. Bu durumun da TL'nin lehine olmasını bekliyoruz. Eğer yönetim anlayışı değişirse, iktidar demeyelim, hükümet demeyelim, yönetim anlayışı değişirse belki mevcut hükümet kalır ve kafalarına bir taş düşer ve farklı bir ekonomi yönetimi yapmaya karar verirler. Yönetim anlayışı, ekonomi yönetim anlayışı değişirse o zaman bu yani Eylül, Ekim, Kasım gibi gerçekten yani yıl sonuna doğru bahar gelebilir. Bu bahar da TL'nin lehine olabilir. Çünkü oralarda bir carry trade'in üstüne oturup devam eden bir fiyatlama göreceğiz. O zaman TL longlamaya başlayacağımız bir nokta gelecek yani. İşte 28'den mi longlarız, 30'dan mı, 35'ten mi longlarız onu bilmiyorum. Onu para politikalarını açıkladıklarında göreceğiz. Yeni yönetimin ne yapacağını duyduğumuzda buna karar vereceğiz. Ama ya bu dediğim gibi benim kendi şu ne olur, bu ne olur falan deyip kendi kendime baktığım bir şey yani.
Müthiş bir analiz abi, süper bir analiz. Peki o 28, 30, 25, 24 neyse hiç önemli değil.
Ha.
Oradan geri çekileceği anlamına mı geliyor bu analizin çıktısı?
Evet, evet.
Yani orayı görür, doğru politikalarla birlikte dünyanın tersine bir işleyiş olur.
Yani
Sonrasında da bir geri çekilme mi?
abi şöyle, evet yani o 28 mi 30 mu 25 mi bilmiyorum. Yani şu anda insanların bu arada fiyatladığı şey 25 falan hep ve yani 28 mi 30 bilmiyorum ama oraya gittikten sonra aşırı bir satım olacak, histerik bir satış.
Maliyetlerde de öyle abi.
Sonra bir dakika biz buradayız, Merkez Bankası burada, doğru ekonomi yönetimi burada, biz müdahale ediyoruz buna. 25'te, 22'de, 23'te, 17'de bilmiyorum, 20'de dengelenme. Onun üstünde ondan sonra inşa etme. Yine TL üstündeki depreciation trendi devam edecek. Çünkü biz cari açık veren bir ülkeyiz. Yani bu <laughs> 2024'ün sonunda, 2025'in sonunda kur 20 öyle bir söylem yok yani. Öyle bir beklentim yok. Elbette bu devam edecek ama kurun ilk hit yemesinin ardından yapılacak adımlarla şu anki kadar sıkışmış, patlamaya yakın bir kur görmeyeceğimizi, rahatlayacağımızı yılın son çeyreğinde özellikle, yani 3. çeyreğin sonunda ve son çeyreğinde rahatlayacağımızı düşünüyorum. Bu da TL lehine gideceğini, TL lehine, TL varlıklar, Türk varlıkları lehine, Türk finansal varlıkları lehine bir trend yaratacağını bekliyorum. Bu bayağı bulunduğum yerden 4-5 hamle sonrasını okumaya çalışmak gibi biraz ukala bir tavır aslında yani.
Estağfurullah.
Ama acayip böyle bana olasılık dışı gelmiyor. Daha önce benzerleri oldu. Tek grafikte burada bakılması gereken, ben buradayım, emsallerim ne yapıyor? Yani çok güçlü ve dolu bir ülkeyiz. Ekonomisi çok güçlü bir ülkeyiz biz aslında yani.
Aynen öyle.
Hani dolayısıyla çok da satıldık her anlamda.
Aynen.
Normalize olacağını düşünüyorum. Normalize olmanın bir maliyeti olacak. İşte o maliyet bizi 20'den 28'e 30'a taşıyacak. Ondan sonra da tekrar oradan da 25'te mi dengeleniriz? 27'de mi dengeleniriz? Bilmiyorum yani. Hani, ama trend bu olacak gibi.
Sorum şu aslında, hani dediniz ya böyle bir hit yapacak ve sonra normalleşmeye gideceğiz.
Hı
O normalleşmeden kastınız şu mu? Doların belli bir fiyatı olacak ve uzun süre orada kalacak. Bu yüzden de Türkiye'deki ekonomide insanlar işte dolar bazına göre fiyatlamayı artık vazgeçecekler. Çünkü doların artık belli bir range'i olacak.
hı.
Mesela şu an ben herhangi bir ürün aldığımda ya da hizmet aldığımda bana misalen veriyorum herhangi bir firma da olabilir. Bu bir ay sonrasının fiyatını aslında düşünerek bana o an fiyat vermeye çalışıyor. Bu mu?
Çünkü lojistiği düşünüyor, malı yerine koyamayacağını düşünüyor, TL'den hit yiyeceğini düşünüyor falan filan.
Ya.
Doğru bir soru. Buna aslında dual currency problemi deniyor. Çift kur problemi aslında bu yani. Çünkü sen hem dolar fiyatlıyorsun hem TL fiyatlıyorsun fiyatladığın şeyi. Biz bundan kurtulmuştuk geçmişte. Bir kez bunu yaşadık ve ama bundan kurtulmuştuk geçmişte. Şu an buna yakın seyrediyoruz. O yüzden zaten bunu ilk kokladıklarında bundan birkaç yıl önce dolar bazında anlaşma yapma yasaklandı, kontrat imzalamak yasaklandı falan filan. Normalleşmekten kastım bu, evet. Bunun da maliyeti işte %50, %60 bir kez daha hit yemek olabilir kurda. Belki biraz daha fazla olabilir. Bayağı intuitif ve sezgisel bir yorumum yani.
Peki kripto tarafı için ne diyelim?
Kripto tarafında şöyle, Fed için olan beklentilerimizi söyledik. TL için olan beklentimi söyledim. Dolayısıyla kripto için Bitcoin'in 28 binden 27 bine çekildi. 30 binden 28 bine çekildi ama TL o sırada hit yedi. O aradaki oynaklık benim canımı sıkmaz diyorsan maliyet yapılabilecek seviyelere çok yakın şu an. Ben olsam buralardan maliyet yapmayı düşünürdüm yani.
Bitcoin mi, Ethereum mu, altcoin'ler mi?
Onu izleyiciye bırakıyorum abi. Nasıl balık tutacaklarını <laughs> anlattım. Balığı söylemiyorum. Onlar bulsunlar yani.
Onu da bulsunlar yani.
Evet.
Uygulamaya girdim abi. İnternet sitesine girdim. Bambaşka bir şey çıktı karşıma.
Evet abi, çok çalıştı çocuklar sağ olsunlar.
Çok güzel olmuş ya.
Evet, iyi bir noktaya getirdik onu.
Harbiden de çok hızlı bu arada.
Çok hızlı, evet. En büyük şeyi bu, neden farkı bu. Çok hızlı. Emsallerine göre de çok hızlı abi.
Hı.
Emsallerine göre çok hızlı işleme girip çıkabiliyorsun.
Ben arayüzü de çok yani beğendim.
Arayüz de evet çok hoşumuza gitti, içimize sindi. Çok iyi bir ürün çıktı. Bu bir versiyon güncellemesi değil bu arada. Yani şöyle hani biz bunu içeri soktuk ürünü. İşte bir şeyler değişti. Öyle bir şey değil abi. Bu duruyorken, çalışıyorken yepyeni bir şey tasarlandı fabrikada. Sıfırdan komple yeniden çizildi. Tüm her şey sıfırdan tasarlandı. Sonra bunun hazır olduğunu düşündüğümüzde bu arabadaki yolcuları indirip buna bindirdik. <laughs> Tamamen yaptığımız buydu yani. Doğru bir betimleme bu. Müşterileri buradan alıp buna bindirdik. Blockchain servisleri ve node'larımız falan aynı şekilde elbette onlar devam ediyor. Çünkü o aynı yakıt kullanmak zorundasın. <laughs> Yani aynı yakıt kullanmak zorundasın.
Tabii.
Ama bambaşka bir ürün. Çok iddialıyız bu üründe. Zaten izleyenler de görecek. Sadece şunu hatırlatayım. <laughs> Geçtiğimiz hafta yaptık biz bu geçişi. Geçtiğimiz bu pazartesi yaptık yani. Ve bu hafta da çok büyük bir geçiş olduğu için hani buradan buraya geçirirken dediğim gibi bazısının kolu çarptı arabaya binerken. <laughs> Örneği abartmayayım neyse. Yani şöyle bazı sürümlerde yani işte Huawei'nin bilmem ne sürümünde mesela hani orada bazı bug'larımız olabilir. Samsung'un eski sürümlerinin bazılarında bug'larımız olabilir falan. Bunları çocuklar çok hızlı fix ettiler. Orada bir miktar anlayış bekliyorum. Böyle büyük bir geçişte bu kadar sorunsuz olması normalde beklenmez gerçekten ama sorunsuza çok yakın bir iş yaptı çocuklar. Bu hafta bitireceğiz. Bundan sonra da zaten hızlı hızlı bir sürü şey görecekler. Yeni bir sürü feature açıklayacağız bununla birlikte. Şimdi Base ne yapıyorduysak onu aynı şekilde bir temiz bir verelim. Ondan sonra çileğini üstüne koyarız dedik. Çileği de gelecek ama yakın vadede.
Süper. Ben ICRYPEX ile ilgili beklentimi açıklıyorum. Yakında küresel firma olarak görmek istiyorum.
Şimdi kübik bir firma abi.
<laughs>
Cenk Erdem o gelecek mi?
Prizmatik.
Evet. Evet abi, yani küresel yolda gidiyoruz. Doğru söylüyorsun. Küresel yolda gidiyoruz. Şöyle bir sürü şey yaptık bu arada yani. İnsanların haberi yok. Bir sürü yerde de faaliyet gösteriyoruz yani. Bağırmıyoruz onu sadece. Birkaç tane beklediğimiz hamle var. Ondan sonra da söylemeye, bağırmaya başlayacağız onları yani. Teşekkür ederim.
Önümüzdeki hafta önemli yapacağımız program.
Ya orada daha fazla yani şimdi biz bu yayını böyle 28-30 dakika falan tutuyoruz. 25 dakika falan tutuyoruz ve genelde yarısı %60'ı falan makro konuşuyoruz burada. Biraz kripto konuşuyoruz. Çok az TL konuşuyoruz. Onun %50'sini TL konuşacağız. Türkiye konuşacağız yani.
Peki söylemek istediğim başka bir şey var mı?
Yok abi. <laughs> Hayır ama haftaya ya seçim. Seçim haftaya ya.
Seçimlerde herkes sandığa gitsin demek lazım onu.
Abi şunu söyleyeyim sadece, yani bu hafta sonu değil bir sonraki hafta sonu seçim sonuçta. Görüşünüz ne olursa olsun sandığa gidin. Bu vatandaşlık görevidir ve sorumluluktur.
Bravo.
Boş vermişliğe gelmez. Sandığa gidin.
Bravo.
Katılım oranı artsın. Neyi destekliyorsanız destekleyin. Sonuçta demokrasi böyle bir şey yani.
Aynen öyle. İyi pazarlar.
İyi pazarlar herkese.